Selamünaleyküm. Oo ya, çok balık var. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Rüzgardan anladığınız gibi denizin kenardayız. Orası Bengal Boğazı ne diyorsun? Bengal Boğazı mı ya da Bengal Denizi mi ne desem bilemedim. Bu taraflar Arap Denizi. Birleştiği bir nokta dünyanın ucu diyebiliyor. Bundan sonra oraya toprak yok. Hepsi deniz var. Bu dünyanın en sonuymuş. Hindistan'ın önemli figürlerden biri Abdülkelam'ın memleketidir. Abdülkelam'ı da Hindistan'ın birinci Müslüman başkanlık yapmış. Yani prezident olarak görevini yapmış. Aynı zamanda Hindistan'ın füzelerin ustası ya da füze adamı vesaire söylüyor ona. Yani Hindistan şimdi füze gönderiyor ya. Onun çalışmaların arkasında bu adam vardı. Aynı zamanda bu adamın kitapları falan bayağı meşhur. Biz okullarda öğreniyoruz. Bizim için çocukken öğrendiğimiz, okuduğumuz bir adamın köyüne gelmek, memleketine gelmek biraz farklı oluyor. Ama ben size göstermek istediğim şey biraz farklı. Burada hayaletlerin köyü diye bir tane yeri var. Hayaletler yaşıyormuş gibi oluyor o yer. Oraya gideceğiz. Burada da bayağı güneşli, aynı zamanda sıcak. Dünyanın sonunu da göreyim diye buraya geldim. Şimdi bu denizin bir özelliği, burada normal suyu var. Oraya mavi suyu var. Orada mavi ya da yeşil suya yakın bir su var. Bu şekilde oluyor. Buradaki güzellik. Buradan kavşaktan dönüyorsun, gidiyorsun. Bu kadar. Bundan sonra yok. O taraflarda da geçen videolarda söylediğim gibi Sri Lanka yer alıyor. Navaz da orada. Navaz ve arkadaşlarım orada bekliyor beni. Çok kalabalık. Diwali bayramı olduğu için herkes müsait tatil yapıyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Mango. Mangoyu bile biberle yiyoruz. Çok saçma değil mi?
കുറേ നാളായിട്ട് മാങ്ങ കഴിക്കുന്നുണ്ട് പുളി.
Hmm, mango iyi.
Pineapple.
Ha.
இந்த pineapple കേരളാവിലെ
Ada.
Yani düştü arkadaşım, düştü. Hıyar var, ananas var, karpuz var.
വേണ്ട, മധുരം ഉണ്ടാവില്ല.
Bu üçü de biberle satıyorlar.
Pineapple ഒന്ന് ചാടിപ്പോയി, ഒരു piece കമ്മി.
Bir tane tadına bakayım mı?
മാങ്ങ തടഞ്ഞു.
Ablacığım.
അന്നൊരു മാങ്ങ എടുക്ക.
Wow, büyük mango. Bak bak, mango dediğin şey böyle.
അതന്നെ മാങ്ങ മേടിച്ചാൽ വേറെ മറ്റേ
Ha kalp. <laughs> Kim aşık olmuş sana abla? Burada kalp çizmiş ha. <laughs> Yo aşk. Love kadel. <laughs>
மாங்காய் கப்பு கொண்டா
Ha? Mangakulla kadel. எப்படி?
இருபது ரூபா. அது என்னை ஓட்டுறாரு வர என்ன வேணும்?
Mango üzerinde kalp şekli yazmışız da ben mango içinde aşk diyedim. Abla gülüyor. Evet, ablalarla biraz şakalaştım. Birleştir yaka. Bye bye.
ரூபாய்க்கு கொடுத்தேன்.
<laughs> Kerala bile.
ஆ, கேட்கலாம்ல.
കേരള கொஞ்சம் தமிழ் வருது.
இது கொஞ்சம் கொடுங்க.
ഇതെടുക്കുന്ന ഈ മൂലക്ക്
ஒரு நாலு பீஸ் கொடுங்க.
നല്ല നാല് piece.
அம்மா ஒரே நாட்டுக்காரு, இவரெல்லாம் கேரளா.
அந்த போய் நான் அடிப்பேன்
Thank you, ரொம்ப நன்றி.
എന്താ
அந்த எந்த பையன் அடிப்பேன்?
இந்த பிள்ளைய.
ஆ, நீங்க தான் முதலாளி இங்க.
ഇതിക്ക് മസാല ഇടുവോ?
மசாலா போடுமா இங்க? பொடி போடுமா?
ஏலா பொடி போட்டு கொடு.
பொடி போட்டு கொடு கொஞ்சம். இப்படி. ஆ ஓகே. எப்படி இருக்கு? நல்லா இருக்கா?
நல்லா நல்லா இருக்கு.
நல்லா இருக்கா? Başka çare bulamadım.
ഓടിയാ ഓടിയാ.
Ama arkadaşlar bunu deneyin ha. Çok güzel. Değil mi? Ben hayatımda ilk defa yedim. Yani karpuz böyle bibere bandırarak tadı güzel. இந்த mango கேரளாவிலிருந்து வருது.
இது மதுரை.
Madurai.
இது ஃபுல்லாக அங்கே கேரளா.
என்னது கேரளா?
പൈനാപ്പിളോ മധുരല്ല.
மாங்காவா? இதுவா?
Pineapple கைதசக்கா Karpuz.
பைனாப்பிளும் இல்லை தர்பூசணி அங்கிட்டு தான் இருந்து வரும்.
Karpuzmuş. தமிழ்ல karpuz mu?
தமிழில் தர்பூசணி.
அந்த பச்சை இருக்கீங்களா? அது என்ன? பத்தக்கா. தண்ணி மத்தா.
இதுதான் வத்தக்காய் தமிழில்.
இது ஆ இது பத்தக்கா.
ம்.
அண்ணா karpuz சொல்லிட்ட.
തുർക്കിയിൽ famous.
Buna burada karpuz diyor. Çünkü bunun kabukları yeşil ya. Ya yeşil derken şu ya. Şunun kabukları olduğu için karpuz deniyor. Diğer olan var ya, yani normalde üstünde çizik olan, ona battaka deriz. Yani tannimattan ya da battaka. Şunlar hepsi Kerala'dan geliyor. Bu Madurai var ya, biz ilk gittiğimiz o şehir, oradan geliyormuş. Dille şöyle abla. <laughs> Romba nandri. Bye bye. Küçük bir şaka yaptım. Başarılı. Böyle farklı dillerde şaka yapıp insanların gönlünü almak biraz zevkli bir iş arkadaşlar. <laughs> Tamilce az bildiğim için onların dilinde güldürebiliyorum. Azıcık olsa da. Biz devam ediyoruz. Hadi bismillah.
ആദ്യമേ ആ ഗ്ലാസ് ഒന്ന് തുറന്നിട്ട് ചൂട് പോയിട്ട്
Dostlar biz böyle gelirken abiler balık tutup getirdiğini gördük de. Of of balık balık. Of. Aa. Oo ya, çok balık var. Çok balık, çok balık. Metka metka orada.
ഇത് ഓരോന്ന് പറക്കല് നടക്കൂല, അപ്പൊ ഇതേ നടക്കുള്ളൂ.
Ama balık parça parça oluyor ya. Mesela şöyle oluyor. Ama bunda var ya güzel bir yemek yapar annem var ya. Harika. Annem bunu görürse var ya hiç bırakmaz buradan.
ഒരുപാട് വെള്ളത്തിലേക്ക് ആയിരിക്കും.
Aa, burada ama çok bulmuşlar. Ha, burada balıklar için ibadet yapmış. Yani güzel balıklar bulsun diye. Muz içinde bir şeyler yapmışlar. Aha. Değil mi? Burada çok balık var.
ഒരുപാട് ചാള.
Hı. Burada dalgalar yok. Buradaki deniz çok sakin. Ama o tarafı var ya bayağı dalgalı. Bu balığın ismi ne biliyor musun? Hamsi değil bu. Buna farklı bir şey söylüyordu. Hamsi daha küçük olur ya. Buna farklı bir şey diyordu. Bana öğretmişlerdi. Ben unuttum onun ismi.
മത്തിയല്ലത്, സർദീൻ.
Matti.
സർദീൻ
Sardin mi?
Arkadaşlar balık işte böyle. Taze taze balık. Bunların toprak var. Bu balığın tazeliği var ya, bu mavi renkten anlaşılıyormuş. Ondan sonra da şunu açıp bakıyormuş. Onun içinde hala kırmızı rengi ise şöyle göstereyim. Mesela bunun içi kırmızı renk ya. İşte öyleyse daha temizmiş. Bu şekilde anlaşılıyor. Ben yeni yeni öğrenmiştim. Böyle geçen bir gezi yaptığım zaman bana bir tane balıkçı abi anlattı. Bu görüntü izlemek çok güzel ya. Bizim burada başka bir şey var arkadaşlar. Yani Türkiye'de çok fazla onu görmedim. Biz balık kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra o şekilde kullanıyoruz. Ama onun kokusu biraz farklı olduğu için belki siz beğenmezsiniz. O böyle zıplıyor ya balıklar. Biz o taraflardan böyle geliyoruz. Biz en sona gittik. Ondan sonra şimdi geri dönüyoruz bu şekilde o tarafa doğru. Şimdi ben dedim ya, hayaletlerin köyü diye bir şey var burada. Şimdi burasıymış o. Burada buna benzeyen birçok yerler var. En çok ev burada gördüm. Şimdi burası neden hayaletlerin evi diye söyleniyor diye sorarsanız, burada bir zamanlarda bir tane hortum ve sel oldu. Deniz falan karaya girmeye başladı. Daha sonra buradaki insanların evini üstüne bastı. Burada bayağı bir sel oldu. İnsanlar öldü vesaire. Ondan sonra burada insanlar evini terk etmiş gitmiş bazıları. Bazıları ne yapmış? Tekrar buraya gelmiş. Şöyle evler yapmış. Bunlar Hindistan cevizin yaprakları var ya. Onu bir şekil haline getiriyor. Ondan sonra bu duvar, üst kısmı, çatı falan yapıyorlar. Bu şekilde bir yer burası. Gördüğünüz gibi burada her yerde insanlar vardı ama o hortumdan sonra, o kötü olaydan sonra herkes buradan gitmiş. Buradaki herkes balıkçı. Balıkçılar var en çok. Burası bundan daha kalabalık. Evler vesaire çok fazla olduğu için çok kalabalıktı. Bu hortumdan sonra kimse buraya gelmemeye başladı. Buradaki evlerin eski halini görebilirsiniz. Şöyleymiş. Daha sonra böyle evler yapmaya başladı. Sonra tekrar buraya gelmişler. Çünkü böyle çimentolu ev yapmak daha zor oluyor ya. O yüzden böyle çatı, derme çatı evler var ya. Hangi evlerde oturmaya başladılar. Bunun içine gidersek daha çok görebiliriz buna benzeyen evleri. Gerçekten hayal koyu gibi ya. Kimse yok bunun içinde.
Buraya gidersen var ya, böbreğimi möbreğimi falan alırlar. Orada bile ev var. Yani o kadar ev yok olmuş burada. O zaman düşünün kaç tane insan ölmüştür burada. Bunların hepsi evlermiş. Ama çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak derken yanıyorum. Yanıyorum. Bir Sivaslının uğruna yanıyorum. Balık tuttuğu yeri gördünüz değil mi? O tarafını burada görebilirsiniz. Burada da bir tane tapınak var. Tapınağın içinde ibadetler yapıyorlar mı acaba? Bilmedim. Burası aslında farklı bir dünya gibi gözüküyor. Tapınağın bir parçası. Hmm, içinde Tanrı var. Ben gidemiyorum. Zaten benim videolarımda çok çok Tanrı görmüşsünüzdür. Daha çok Tanrı göstermeyeyim artık.
கம்யூனிகேஷன்னா கேமரா தூக்கிட்டு எல்லாமே சுத்தணும். அதாவது ஒவ்வொரு இவன் கொடுக்குற வீடியோ இது இருக்குல்ல, காட்டுற விதம் ஒன்று இருக்குல்ல, ஒரு வியூவு, இந்த வியூ எப்படி cover பண்ணியிருக்கான், எப்படி இதை மீனிங் பண்ணி சொல்லியிருக்கான் அப்படின்ற மாதிரி.
Şöyle bir yer. Hayaletler köyünü artık insanlar geri dönmeye başladı ve tapınak falan yapmış. İbadet yapmaya başladı. Artık burası bir turistik alana dönmüş. Şimdi bu evlere bakabilirsiniz. Bunlar hepsi Hindistan cevizinden yapılmış evler. Düşünebiliyor musunuz? Hindistan cevizinin yaprakları öyle ya. Öyle böyle yani saçları böyle kadınlar bağlıyor ya. Onun gibi bağlayıp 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 şu hale getiriyorlar. Böyle parça parça haline getiriyor. Sonra duvar yapıyorlar. Bunlar da onun yaprağın ortasındaki o çubuğu var ya, bu şekilde dizmişler. Bunda hem kapı hem duvar hem dolap, her şey yapıyoruz. Benim yaşadığım bölge var ya, orada da eskiden insanlar bu şekilde evlerde yaşıyordu. Hatta benim evde vardı. Benim çocukluğumda, ben bir beş yaşındayken bizim evimiz şimdi gördüğünüz ev değildi. Farklı bir eviydi. O zaman işte toprak olur yerde. Mesela benim annem dersen bir kırmızı çocuk oluyorsun çünkü toprakta böyle evde hani böyle dizüstü böyle geziyoruz ya çocuklar. İşte onun gibi gezdiğim için bir kırmızı toz toprak olur vücudumda.
Ondan sonra bu şekilde e, duvarlar olur. İşte o duvarların yanına gidip böyle basıyormuşum. Ondan sonra duvar düşüyor. Bu şekilde hatıralar anlatıyor anne. Ben tabii ki de o zamanları hatırlamıyorum çok fazla. Çünkü o dört, beş ya da üç o yaşlarında. İlk Müslüman prezidentin evine gidiyoruz. Başkanın evine gidiyoruz. Evet, bizim başbakanımızın evi böyle. Başbakanı şöyle göstereyim size. Şöyle. Bu bizim başbakanımız. İşte evi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Bildiğim kadarıyla onun abisi burada hala yaşıyormuş. Bunun içinde bu şekilde müze var. Müzenin içinde de o yaptığı füze. Müzenin içinde füze var.
Photo video not allowed.
Ha, burada yazmış kamera çekmek, video çekmek falan yasak olduğunu yazılmış ama yine de yapabildiğim kadarıyla yapalım. Bu şekilde füze gönderiyordu. Arkadaşlar bu var ya, onun abisi olduğunu söyleniyor. Onun içinde var ya, yasak, çekim yasak olduğu için çok fazla çekemedim. Bana biri geldi uyardı. Ezan mı bitti şimdi? Başkanın evine vedalaştık. Bu başkan Hindistan'ın on birinci başkanı olarak seçilmişti. Bayağı iyi bir başkandı. Çocuklarla, öğrencilerle arası mükemmeldi. Her okula gidip öğrencilerin fikirlerini ve onların geleceğini falan şekillendirmek için bir sürü tavsiyeler veriyor. Kitapları var. Onu da okuyabilirsiniz eğer istiyorsanız. Bu şekilde başkana selamlar. Manzara çok güzel değil mi? Biz böyle Pamban Köprüsü denilen bir tane köprü var. Bu bayağı uzun bir köprü. Buraya Pamban Bridge ya da Pamban Köprüsü demenin sebebi arkadaşlar, bu taraflar var ya, Pamban Köyü ya da Pamban kasabası olarak biliniyor. O yüzden o şekilde söyleniyor. Burada bir tane tren demir yolları var. Bizim okulda okuduğumuz bir tane tren yolları. Burada büyük bir trajedi olmuştu zamanında. Buralar var ya, bir zamanda bu köprü düşmüş ya da bozulmuş bir şekilde patladı. Daha sonra bir tren bunun içine düştü. Bayağı bir insanların hayatını kaybetmiş. Çok uzun bir köprüdür. O köprü olduğu yer var ya, işte orada bir tane ark şekli var. İşte oradan gemiler geçiyor.
Gemiler geldiği zaman orada açılıyor. Burada yeni bir tane köprü inşaat ediyor. Çünkü aynı anda bir tane tren geçebiliyor buradan. İki tren geldiği zaman diğer tren orada beklemesi lazım. O yüzden ikinci bir tane köprü inşaat ediyorlar. Buraya daha önce köprü yoktu. bin dokuz yüz on dörtte bu şekilde bir tane köprü yapmış. Bu mainland, yani oradaki ana toprakla bu island. Ne yapıyorsun sen ya? An oh. Ana toprakla bu adayı bağlayan bir tane köprü. Burada insanlar yaşadığı için hani devlet böyle bir şey yapmış bin dokuz yüz on dörtte. Bu köprü biz okulda neden okuduk diye sorarsanız, bu başkanımız var ya, bu başkan burada vakit geçiriyordu zamanlarda. Aynı zamanda çocukken o gazete falan sattı, bu köylerle geziyordu. İşte buradan oraya gidiyor, oradan buraya geliyor. İşte o şekilde bayağı meşhurdu. Aynı zamanda bu köprü bozulduğu zaman da o bayağı korkmuştu falan. Onun tarihinde ya da onun biyografisi var ya, işte orada bahsediyor. İşte o öyle şeyler bahsettiği için bu köprü de bayağı meşhur oldu. Yaklaşık iki kilometre var bunun uzunluğu. Bayağı uzun bir köprü ve meşhur bir köprü. Biz burada Pamban Palam Tut Gaya diye Hintçe'de bir tane ders vardı. Biz okulda Hintçe öğreniyoruz, benim okulda. Mesela Hindistan'ın farklı farklı eyaletlerinde Hintçe dersi olur. Mesela Tamil Nadu eyaletinde hiç Hintçe dersi yok. Burada hiç kimse Hintçe dersi vermiyor. Ha bizim burada üçüncü seçenek olarak sen istiyorsan Hintçe seçebilirsin. Ben salak biriydim. <laughs> Yani Hintçe seçmiştim. Derste kalıyordum hep. İşte orada bir tane e, ünite vardı. Ünitede böyle Pamban Bağlam Tut Gaya, yani Pamban Bağlam kırıldı, bozuldu, patladı falan anlatıyordu o hikayeler. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir yere geçiyoruz. Arabamız ısıtmaya bıraktık. Çünkü dışarısı bayağı sıcak. Hepsini izledik, gördük, anlattım. Yoruldum. Ondan sonra da dedik ki bir yemek yiyelim. Yemek yemek için buraya geldik. Burada bayağı çeşitli yemekler var ama sonunda biryani sipariş verdik. Sipariş verdiğimiz kuzu biryani. Kuzu biryani uzun zamandır yemiyorum. Ee, sen kuzu biryani çok seviyorsun galiba. Ha, o dedi iyi dedi. Ben de sipariş verdim. Böyle bir lokantaya geldik. Lokantada böyle tabakları var. Üstünde muz yaprağı var.
കഴിഞ്ഞോ? മുഗളായോ? Mutton Mughlai
He, şunun içine bakın, çok güzel değil mi?
എന്നാ chicken Mughlai കൊടുക്കും.
<laughs> Benim dikkatimi o çekti.
mutton എത്ര പറഞ്ഞ?
Şimdi şunlar gelmiş.
ഇതൊക്കെ കിട്ടുമോ? മധുരമൊക്കെ ഉണ്ട്.
Şunlar ne?
മധുരം അയടാ ഈച്ച ചാടിയിലേക്ക്.
Tadına bakalım.
By അന്നാ ഇത് മാറ്റി ഈച്ച വീണ് ഈച്ച.
Tuhaf bir şey ya. Hiç beğenmedim.
അത് മധുരല്ല.
Ee, hiç iyi değil. Bu helva galiba Tamil helva.
നല്ല സാധന, നല്ല അലുവ. അത് ഇത് റവ
Oo, bu çok güzel.
മറ്റേ ബ്രെഡ് പൊടിച്ചിട്ടുള്ള മറ്റേ ഹൈദരാബാദിലെ വിഭവമല്ലടാ സ്ഥലം, അതിന്റെയൊക്കെ ഒരു ആ സാധന.
Bu galiba irmikten yapıldığı bir tane helva ama bunun içine şeker kamışın şekeri eklemişler.
എന്താ അതിന്റെ പേര്? അസല അതല്ല, ഡബിൾ കമീട്ട മറ്റേ സാധനമല്ലടാ. കുബ. ആ അത് ഡബിൾ കമീട്ട.
Of, çok güzel ya.
മറ്റേ ആ ഡ്രൈ ഫ്രൂട്ടില്ല എന്താ
Bu da yoğurt soğan karışımı.
വഴുതനങ്ങയൊക്കെ ഇട്ടേക്കാണ്.
Biryani geldi.
ഇതൊരു പച്ചക്കറിന്റെ കയ്പങ്ങൊക്കെ ഉണ്ട്.
Biryani bu şekilde getirmişler. Şimdi biryani var ya, şu şekilde oluyor. Böyle tabağa servis ediliyor. Kuzu eti bu şekilde düştü. Gördünüz mü bu şekilde?
നല്ല ടേസ്റ്റ് ഉണ്ട് കേട്ടോ.
İçinden bir yumurta çıktı. Bunlar çok güzel pişmiş. O lokum gibi eriyor gidiyor. Sen Muglay bekliyorsun. <laughs> Bu farklı bir tane biryani söyledi, Muglay diye.
ഞാൻ ആലോചിക്കാം.
O bekliyor. O zaman arkadaşlar bu video bu yemeğin önünden bitiriyoruz.
mutton മന്തി മുന്നൂറ് രൂപ എന്ത് ലാഭാ.
Yemek gayet güzel. iki yüz altmış iki yüz doksan vermemiz lazım bu biryani. Biraz pahalı. Ama yine de afiyetle yiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.